Merhabalar, ben Engin Usta. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli ve damağa vurucu bir tat ve lezzet yapacağız. Ne mi yapacağız? Kuşkonmaz yapacağız. Ama nasıl bir kuşkonmaz? Yemyeşil bir kuşkonmaz yapacağız. Krema kullanacağız ve kremalı yeşil kuşkonmaz yapacağız. Hemen malzemelerim var burada, malzemelerimi göstereyim size. Benim burada kuşkonmazlarım var. Yeşil kuşkonmazım var. Ben buralarını, kılçıklarını aldım. Yani bu kısımları aldım böyle. Burası zaten sinirsiz ve kılçıksızdır. Onun için güzelce kuşkonmazlarımı böyle temizledim ben. Burada ben süt kremam var. Krema kullanıyorum. Beyaz şarabım var. Beyaz şarap kullanacağım. Siz kullanmayabilirsiniz. Sevmiyorsanız, tercih etmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Tane karabiberim var. Taze karabiber kullanacağım. Zeytinyağım var. Zeytinyağı kullanıyorum. Sarımsağım var. Olmazsa olmazlarından sarımsak doğradım. Sarımsak kullanacağım. Parmesan peyniri kullanacağız en son. Tuzum var. Ve sebzeli çeşnim var. Yoksa kullanmayın. Hemen hemen başlıyoruz yapmaya. Bu tarifi restoranlarda, otellerde, evlerde, akşam yemeklerinde, gündüz yemeklerinde dahil yiyebiliriz ve sunabiliriz. Hemen başlıyoruz yapmaya. Ocağımı yakıyorum. İlk başta tavamızı veya tencere ne kullanıyorsak evimizde veya iş yerimizde ilk başta ısı yapmamız gerekiyor. Yani bu bir teknik, her zaman dile getiriyorum. Çalışırken biraz böyle ısı görmesi gerekiyor. Attığımız ürünü sulandırmasın. Yani o lezzeti gitmesin ürünümüzün. Çünkü çok hızlı ve pratik tarif verdiğim için yapılan üründeki o lezzeti, su kaybını yaşatmayacağız. İçine hapsetmemiz gerekiyor ki o yediğimiz zaman en son o damağımızda o lezzetini, suyunu hissedelim. Şu anda tavam ısınmış bir vaziyette. Zeytinyağımı atıyorum. Zeytinyağımı attım ve sarımsaklarımı atıyorum. Ve kuşkonmazım var. Kuşkonmazımı atıyorum. Evet. Şu anda kuşkonmazlarımı zeytinyağla, biraz daha zeytinyağı kullanıyorum. Şu anda sarımsakla kuşkonmazlarımı zeytinyağında öldürdüm ve şarap kullanıyorum. Beyaz şarabımı verdim ve karıştırıyorum. Çekmesini bekliyorum.
Ve kremam var. Kremamı atıyorum. Tuzum var. Tuzumu atıyorum. Sebzeli çeşitimi atıyorum. Ve karabiberim var. Karabiberimi rendeliyorum. Karıştırıyoruz. Evet. Çok pratik bir şekilde kuşkonmazımızı yaptık. Ben şimdi bunu kremamı kusturmadım. Çünkü biraz da fırına girecek. Ve 2 dakika orada özleşecek. 200 dereceye vereceğiz. Yaklaşık bir 3-4 dakika tutacağız. Çok az üstü kızaracak ve afiyetle tatacağız. Hemen tavama alacağım. Yapmış olduğum kuşkonmazı tabağıma alıyorum. Ve şöyle parmesanımı atıyorum her yerine ve fırınıma vereceğim. Evet, 200 derecelik fırına ayarlıyorum. 200 derecelik fırına 3-4 dakika veriyorum. Attım kuşkonmazımı ve çalıştırdım. 3-4 dakika bekleyeceğiz. Evet, şu anda kuşkonmazımızı yaptık. Tabağıma alacağım. Kuşkonmamızı. Evet, kuşkonmazımız hazır. Birazcık zeytinyağı atıyorum. Kuşkonmazımız hazır oldu. Çok tuz kullanmayacağız bunu yaparken. Parmesan peyniri de kullanıyoruz en son üstüne. Onda da tuz var, unutmayalım. Kremayı da çok kaynatmadım. O da püf noktasıydı. Şimdi ben tadına bakacağım kuşkonmazın. Şöyle kremada kuşkonmaz.
Güzel kokuyor. İçindeki sarımsak krema sayesinde şöyle yemesi de güzel. Şöyle alalım bir tane. Parmesanından da alıyoruz. Kokusunu bozmadık. Kuşkonmaz tadında ve biraz da böyle parmesanlı kremasından. Bence harika. Lezzet bu. Bir kuşkonmaza bu kadar parmesan, sarımsak, krema, zeytinyağı yakışacağını bu kadar ummazdım ama çok lezzetli olmuş. Yani hakikaten deneyelim. Afiyetler olsun Engin Usta. Abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler, hoşçakalın.